Evet sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, Yıldız'ın Tatlı Tuzlu Tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, muhteşemim. Evet arkadaşlar, geçen Malaga pastası yapmıştım canlı yayında ve düşündüm ki kendimce video çok uzun olduğu için kimse bu tarife ulaşamaz oradan. Ben de böyle daha kolay ulaşabileceğiniz bir şekilde Malaga pastamı tekrardan sizlere sunmak istedim. Kolaylıkla bütün detaylarıyla YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz diye. Evet, bugün dediğim gibi ben Malaga pastası yapacağım. Bütün malzemelerimi hazırladım. Bu sadece keki için. Diğer malzemelerini de yapmaya başlayınca hepsini o malzemelerde göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kabımın içinde üç tane yumurtam var. Burada böyle bir buçuk su bardağı unum var, yağım var, sütüm var, şekerim var, kakaom var, vanilyam, kabartma tozum var. Hemen ben böyle yumurtalarımın üstüne şekerimi de ilave ediyorum. Bunu güzelce mikserimle çırpacağım. Önce düşük ayarda, sonra yüksek ayarda mikserimle güzelce çırpacağım. Evet, şöyle hemen. Şimdi yükseltiyorum mikserimin ayarını. Tamam, yeterli bu kadar. Hemen burada size göstereyim. Böyle küçük klasik bir çay bardağı sıvı yağım var. Hemen ilave ediyorum. Burada da böyle bu büyüklükteki çay bardağımla sütüm var. Hemen onu da ilave ediyorum. Şöyle hemen unumu da ilave edeyim. Kabartma tozu ve vanilyamı da ilave ediyorum. Böyle hemen dolu dolu gördüğünüz gibi çay kaşığımla kakaomu da ilave ediyorum. Hemen bir çay kaşığı daha, şey bir tatlı kaşığı daha ilave ediyorum. Yani toplamda iki tatlı kaşığı kakao kullandım. Hemen yine düşük ayarda mikserimle döndüreceğim.
Tamam, yeterli bu kadar. Gördüğünüz gibi unumu ilave ettikten sonra mikserimin ayarını hiç yükseltmedim. Çünkü neden? Ee, fazla karıştırmamamız lazım. Yüksek ayarda kabarmaz sonra kekimiz. Hemen burada böyle büyük bir borcamım var. Altına hemen bir yemek kaşığı margarinimle yağladım. Şöyle eşit bir şekilde ilave ediyorum. Şimdi bunu alt üst ayarlı fırınımda yüz doksan derecede pişireceğim. Arkadaşlar bilginize. Ama yine de her zaman diyorum ben, herkesin evindeki fırının ayarı, markası ayrı olduğu için siz kendi fırınınızda kekler, börekler nasıl pişiyorsa ona göre ayarlayın. Çünkü benim fırınım bana özel bir fırın. Yani bana ait, her şeyini biliyorum. Sizin evinizdeki fırının ölçüsünü falan her şeyini siz daha iyi bilirsiniz. O yüzden kendinize göre ayarlayın. Ben şimdi otuz dakika pişireceğim kekimi. Evet, kremamızı yapmaya başlayalım. Tenceremin içinde bir tane yumurta sarısı var. Burada böyle bir su bardağı şekerim var. Hemen ilave ediyorum. Şöyle bir yumurtamla şekerimi karıştırıyorum. Burada da üç yemek kaşığı, böyle çok çok dolu olmayacak, aldığı kadar arkadaşlar. Unum var ve iki yemek kaşığı da nişastam var. Nişasta da aynı şekilde olacak. Böyle çok dolu dolu olmasın kaşığınız, aldığı kadar. Böyle bir litre süt kullanacağım. Bu sütümün şeyinden başından almıştım bir bardaklık. Bir litre değil. O yüzden hemen burada bir su bardağı daha sütümü aldım. Yani toplamda bir litre süt kullandım. Şöyle karıştırıyorum pürüzsüz hale gelinceye kadar. Vanilyam, krem şantim ve margarinimi şeyden ocaktan alınca katacağım. Krem şantiyi de muhallebim tamamen soğuduktan sonra ilave edeceğim. Mikserimden geçireceğim. Evet, şöyle pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım bütün malzememi. Şimdi böyle yavaş yavaş kısık ateşte muhallebimizi de kıvam almaya başlatalım.
Evet, kekim de pişti gördüğünüz gibi. Hemen şöyle kenara katıyorum. Soğusun kekimiz. Sonra sütünü ilave edeceğim. Evet, kremamız da olmaya başladı. Görüyorsunuz, kıvamını almaya başlıyor yavaş yavaş. Sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, kremamıza çok dikkat etmeliyiz. Böyle dibine tutmamalı, sürekli karıştırmalıyız. Çünkü tenceremizin dibine tutarsa güzel bir krema olmaz. Böyle topak topak ağzımıza gelir. Yani güzel olmaz. Sürekli böyle karıştıralım. Bakar mısınız şu kremamızın güzelliğine? Bakar mısınız? Böyle kenardan kenardan göbek atmaya başladı kremamız. Hemen şöyle karıştıralım dibine tutmaması için. Bir beş dakika böyle göbek atsın, sonra ocağımdan alacağım. Evet, tamam, yeterli bu kadar. Alalım ocağımızdan kremamızı. Hemen aldık ocağımızdan. Böyle bir tatlı kaşığı kadar margarinimiz var. Hemen onu ilave ediyorum. Bir paket de vanilyamı ilave ediyorum. Şöyle eriyene kadar margarinimiz ve vanilyamız karışana kadar böyle sürekli tel çırpacağımla karıştırıyorum. Tamam, gördüğünüz gibi eridi margarinimiz. Vanilyamız da karıştı. Hemen böyle tel çırpacağımızla sürekli karıştırarak soğutacağım ben. Sizler isterseniz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üstüne bir buzluk poşeti katıp kremamızın dolabınıza da katabilirsiniz. Ama ben böyle çabuk soğusun diye sürekli karıştırarak soğutacağım. Bu arada kekimiz soğudu. Hemen şöyle bir kürdan yardımıyla on tane kadar böyle kürdanımı batıracağım. Her tarafı, çünkü eşit bir şekilde sütümüz geçsin kekimizin. Şöyle sütümü hemen ilave ediyorum.
Tamam, şöyle hemen katıyorum. Sütümüzü de güzelce çeksin. Evet arkadaşlar, kremamız yan tarafta soğurken biz de hemen çikolata sosumuzu yapalım. O da hazırda dursun. Gördüğünüz gibi burada iki su bardağından birazcık eksik sütüm var. Hemen şöyle tencereme alıyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kakao ilave ediyorum. Böyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı ve yani bir buçuk tatlı kaşığı nişasta kullanıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Burada böyle bir tatlı kaşığı margarinim var ama onu şeyimiz çikolatamız olduktan sonra ilave edeceğim. Bilginize. Bir de kahvaltılık çikolata kullanacağım. Bir yemek kaşığı çikolata sosumuza. Ben elimde yapmayı tercih ediyorum çikolata sosunu. Çünkü kendim yapınca daha çok seviyorum çikolata sosunu. Sizler hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Üzerinde zaten yazıyor onun nasıl olacağı. Şey, yani tarifi üstünde yazıyor. Ona bakaraktan yaparsınız arkadaşlar. Eğer benim benim yaptığım gibi yapmak isterseniz de zaten burada ölçüsünü veriyorum sizlere. Kendi evinizde yaparsınız çikolata sosunuzu. Evet, şimdi hemen ocağıma alıyorum. Şöyle altını hemen yakmak istiyorum kısık ayarda. Şöyle karıştıracağım yavaş yavaş. Şekerimizi unutuyorduk arkadaşlar. Böyle bir küçük çay bardağı şeker ilave ediyorum. Vallahi unutuyordum. Son anda aklıma geldi. Allah'tan çikolata sosumuzu yeni aldık ocağın üstüne. Koyulaşmadı. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor çikolata sosumuz. Böyle sürekli karıştırın. Çikolata sosumuzun da dibine tutmaması lazım. Bilginize arkadaşlar. Çikolata sosumuz tamamen kıvam almaya başladı. Evet, bir iki dakika böyle köpürsün, e, alacağım ocaktan. Bakar mısınız nasıl güzel bir çikolata sosu oldu arkadaşlar. Muhteşem.
Tamam, alabiliriz artık. Ocağımızın altını kapatalım. Çikolata sosumuz da oldu. Hemen burada böyle margarinimi ilave ediyorum. Böyle kahvaltılık çikolatamdan da hemen gördüğünüz gibi yani bir yemek kaşığı dolusu, elimdeki tatlı kaşığı ama ben dolu dolu aldım. Yani bir yemek kaşığı dolusu kadar. Hemen şöyle ilave ediyorum. Evet, böyle karıştıracağım. Şöyle eriyene kadar güzelce karıştıralım. Evet, tamamen eridi margarinimiz ve çikolatamız. Hemen bunu böyle tekrardan şuraya alıyorum. Burada kremamız da soğudu bu arada. Hemen böyle bir paket krem şantimi içine ilave ediyorum. Güzelce mikserimle önce düşük ayarda sonra yüksek ayarda pürüzsüz hale gelinceye kadar kremamı mikserimden geçireceğim. Şöyle önce düşük ayarda. Şimdi hızlandıracağım. Evet, tamam, yeterli. Pürüzsüz hale geldi kremamız. Şöyle gösterebilirim. Bakar mısınız kremamıza? Ne kadar güzel oldu. Çok güzel krema elde ettim. Hemen böyle dilerseniz kekimin üstüne ilave ediyorum. Böyle eşit şekilde. Bakar mısınız arkadaşlar, nasıl güzel bir krema olmuş ya. Vallahi çok aşırı muhteşem oldu. Şöyle düzlüyorum eşit bir şekilde. Tamam, yeterli. Burada böyle on tane muzum var. Daha önce temizledim kabuklarını. Hemen şöyle ilave ediyorum.
Evet, muzlarımı da dizdim gördüğünüz gibi. Muzlarımızı bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle kenarda dursun. Çikolata sosumuz soğusun. Burada böyle gördüğünüz gibi bir paket beyaz çikolatam var. Burada da böyle buzluk poşetim var. Hemen bunu bunun içine alıyorum arkadaşlar. Poşetimin içine, yani buzluk poşetimin içine şöyle katıyorum. Bunu benmari usulü e, kasemin içine katacağım. Alttaki kaynayan suyla birlikte e, kasemize sıcaklığını vereceği için çikolatamız da eriyecek. Hemen şöyle ben ağzını kapatmak istiyorum. Şöyle kasemin içine katacağım. Burada daha önceden çaydanlığımda kaynattığım suyumun içinde bu şekilde eriyecek arkadaşlar çikolatamız. Evet, çikolata sosumuz soğudu. Hemen dilerseniz pastamızın üstüne ilave etmeye başlayalım. Şöyle önce muzlarımın üstüne ilave ediyorum. Ay bakar mısınız? Gerçekten de muhteşem bir pasta oldu. Dillere destan bir pasta, yemin ederim. Evet, çikolatamızı da ilave ettik. Hemen şöyle açık kalan yerlerimize de ilave edelim. Evet, eridi çikolatamız. Hemen böyle alalım. Şöyle çikolatamıza süsünü verelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsini bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum.